Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Taif muhasarası sonrasında Cirane mevkine gelecek. Yani bulunduğumuz mevkiye gelecek. Şu an buraya bir mescit yapılmış. Yani yeri muhafaza edilmiş. Allah Resulü'nün konuşlandığı nokta. Bu noktadan ihrama girecek. Mekke'ye gidecek ve daha sonrasında tekrardan bu noktaya dönüp bu noktadan tekrardan Medine'ye gidecek. Taif muhasarasının ve burada yaşanan başka bir olay ise Allah Resulü Taif muhasarasından sonra bu noktaya gelecek. Ganimetleri dağıtmak istemeyecek öncelikle. Çünkü olur ki iman ederler diye bekleyecek. Fakat bu beklemesinden rahatsız olan bazı kişiler ganimeti bölüştürmesini talep edecek. Ganimeti bölüştürdükten sonra Allah Resulü'nün düşündüğü gibi olacak. Taif'ten bazı insanlar gelecek. Allah Resulüne iman ettiklerini, mallarının geri verilmesini, çünkü eğer iman ederlerse ganimetler onlara geri verilecekti. Allah Resulü'nün düşündüğü gibi oldu fakat mallarını dağıtmıştı. Çünkü o şekilde talep edilmişti. O o şekilde yapmıştı. Bundan dolayı Allah Resulü çok üzülecek. Ashaba da neden aslında böyle yapmak istemediğini anlatacak. Hatta Allah Resulü Umre'ye giderken aralarında Allah Resulü için Mekke'ye dönüyor, yani belki bizimle Medine'ye gelmez söylemleri olacak. Allah Resulü bundan da rahatsızlık duyacak. Fakat Allah Resulü tekrardan buraya geldiğinde onlara neden bu şekilde olduğunu anlatacak. Yani yeni Müslüman olanlara kolaylık olması için, onların kalplerini ısındırmak için bu şekilde hareket ettiğini anlatacak. Onlar da Allah Resulü'nü tasdik edecekler ve buradan tekrardan beraber ayrılacaklar ve Medine'ye gidecekler. Bu olayın yaşandığı nokta Cirane. Buranın muhafazası için buraya bir mescit yapılmış. Aynı zamanda burası Allah Resulü'nün mikat noktası olarak kullandığı, yani ihrama girdiği nokta olduğu için mikat noktaları arasında da fazilet bakımından yüksek bir nokta. Bu şekilde bu noktaya gelerek bu noktadan ihrama girebilirsiniz. Etrafı da şu şekilde abdest alınacak yerler vesaire mevcut. Normal cami etrafı gibi, yani mescidin etrafı gibi düşünün. Bazı alışveriş yapılacak noktalar var vesaire. Tabi alışveriş yapacak nokta her yerde olduğu için gelip de buradan yapmanızı önermem. Gayet güzel, temiz bir nokta. Bu şekilde buradan ihrama girebilirsiniz. Cirane'den selamlar.